Oh ya, şu şezlonga var ya, ne zamandır oturmuyordum.
Aa, Allah.
Ay o da kim?
Ben köyden geliyorum.
Hangi? Gel ya gel. Ne oldu?
Entity'nin kabusuna uğradık.
Entity mi?
Evet.
Entity de kim? Entity de ne?
Entity bizim köylülerin gördüğüne göre beyaz kıyafetli, kırmızı gözlü bir insan tipiymiş.
Gel gel eve gidelim de öyle anlatırsın.
Tamam, geliyorum.
Gel. Aa bak şurada chest de var. Bak.
Chest'imizde ne var?
O zırhları alabilirsin istersen.
Tamam, alırım, bir dakika.
Gel. Evet, diamond kılıç da varmış.
Bende yok ama diamond aldım, yaparım.
Tamam hadi gel. Neredesin?
Neredesin?
Gel yukarıdayım.
Geliyorum, bekle beni.
İstersen en üst kattaki televizyonun odada oturalım ve bana neler olduğunu anlat.
Tamam, en üst kata çıkalım o zaman.
Gel.
Geliyorum, arkandayım.
Geliyor musun?
Geliyorum.
Tamam hadi gel oturalım şurada bir anlat. Neler oldu. Neler bitti gitti bitti gitti bitti bitti.
Aa,
Hepsini anlat.
tamam.
Nerede görülüyormuş? Ya da dur hiçbir şey deme, gelince anlatırsın. Ay burada mıydı ha? Gel şu tarafa geç. Evet, neler olduğunu bana anlat.
Bizim köylülerin gördüğüne göre işte beyaz kıyafetli, kırmızı gözlü bir insan tipiymiş.
Ha?
Bunu ben kütüphanede kitaplardan araştırdım.
Hı.
Ve köylülerimiz 303 ve Entity yazısı bulmuşlar yerde.
Hı.
Ben de Entity 303 olabilir diye araştırdım ve baktım.
Ha?
Ondan sonra
Devam.
önceden böyle bir köyün kabusuymuş bu Entity. Köylüleri maruz etmiş. Öyle bir şeyler. Ondan sonra herkesi öldürmüş ve gazabından kimse kurtulamamış. Böyle yani.
Bu nasıl bir hikaye ya? Vallahi ya. Ben bile korktum yani. Sen gerçekten gördün mü o canavarı?
Çok korkunç. Gördüm. Ondan kaçıyordum. Kovaladı beni.
Gerçekten mi?
Evet. Aa, şu ne? Oradaydı.
O ne?
Oradaydı.
Nerede?
Oradaydı.
Hiçbir şey yok.
Entity vardı.
Hiçbir şey yok. Hatta gel istersen balkona bakalım. Orada mı?
Gözüm mü kamaştı? Ne oldu acaba ya?
Aynen, gözün kamaşmış olabilir. Bak.
Gözüm kamaştı galiba.
Aa! Evet, nerede kalmıştın?
Hayır arkadaşım. Niye düştün?
Özür dilerim, ayağım kaydı ya.
Evet tamam, seni bekliyorum.
Burada. Entity nerede? Entity nerede? Entity.
Bilmiyorum, göremedim.
Tamam arkadaşım, seni bekliyorum. Gel buraya.
Tamam hadi.
Gel aç.
Gördün mü? Nerede? Yok mu?
Şurada bir yer, camdan baktığımda şuralarda bir yerdeydi.
Allah, burada kapı mı vardı? Ha vardı, doğru.
Ben senin evinde var, her şey var. Fırının bile var.
Aa fırın, dur. Şeyden yok mu? Bende vardı ya. Nerede onlar?
Ne arıyorsun?
Ya.
Crafting table.
Ha işte ondan.
Burada gördün mü?
Bende vardı.
Neredeydi?
Bilmiyorum, unuttum.
Gel.
Burada bir yerde crafting table'ım vardı.
Galiba bu. Ha, az önce o yataklı yerin nerede ya? Orayı kaybettim.
Alt katta.
Alt katta mı?
Aa.
Aa. He. He şurada. Yok, burada yok.
Sen o şey entity'yi neler olunca görebiliyorsun?
Entity mesela bir meşe ağacından, bir meşe odunundan bir ağaç olduğunda bu ağacın bir tane odunu beyaz bir oduna dönüşüyor.
Huş ağacı mı? Öyle bir şeydi.
Evet, kuş ağacı mı öyle bir şey.
Kuş, evet. Aa.
Kuş ağacıydı galiba.
Aa burada mı?
Kim burada mı?
Aa benim diamondlarım gitti.
Ben de zırh var, istiyorsun atayım.
Entity alıp kendine zırh yapmasın. Zırh yapabiliyor mu?
Bilmiyorum. Ama Entity ölümsüz, yapmaz.
Tamam. Yapmaz mı?
Evet, ölümsüz Entity.
Ölümsüz. Tamam.
Kimse öldüremiyor. Ben denedim ama ölmüyor pislik.
Tamam o zaman. Pislik ha, tamam. Gel aşağı karpuz yemeye gidelim.
Hadi gel gidelim.
Karpuz yiyelim. Ha, karpuzlar çok güzel biliyor musun?
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
İlk karpuz alalım.
Tamam.
İlk önce karpuz yiyelim. Nerede? Karpuz burada, evet.
Aşağıda değil mi tabii?
Ha bir dakika dur, yukarıda bir şey unuttum. Yukarıda bir şey çok güzel, ne kadar unutkanım ya.
Ben de geleyim mi?
Çok unutkan biriyim ben.
Ben de geleyim mi?
Gel. Ana bu ne? Bu ne lan?
Ne var?
Bu ne lan?
Ne? Başımıza kötü şeyler gelecek.
Lan bu ne?
Eyvah! Entity peşimizde olabilir.
Nerede?
Bilmiyorum. Entity peşimizde galiba.
Ağaçlara bakalım, ağaçlara.
Entity, bunu sen yazdıysan senin yazdığını bize söyle.
Ay ağaçta var.
Hani?
Aha. O ilerideki ağaçta.
Ne var?
Kuş.
Aa! Kuş odunu!
Allah.
Kuş odunu!
Allah.
Eyvah!
Ne oluyor lan?
Entity peşimizde.
Entity nerede? Ay çok korkuyorum. Bunu kıralım belki gider.
Bilmiyorum. Hayır, gitmez.
Gitmez mi? Belki bunu da atarsak gider.
Gitmez. Hiç sanmıyorum.
Gitmez mi?
Hayır.
Allah, ne yapacağız şimdi? Çok korkuyorum. Gel aşağı inelim, belki karpuz yiyelim.
Ben de korkuyorum. Aşağı inelim, gel havuza mavuza bir şey inelim, saklanalım.
Belki Entity'ye karpuz versek gider.
Aha bu ne?
Allah!
Benden korkun. Entity 303 geldi.
Allah, çok korkuyorum. Kıralım bunu da, kıralım. Bunu da havuza mı atsak? Çok korkuyorum. Umut, Umut çok korkuyorum.
Yok.
Gel şuradan. Ay karpuzlar neredeydi ya?
Neredesin? Arkadaş neredesin?
Gel buradayım, karpuzlara iniyoruz.
Ne?
Ay. Bura mıydı karpuz? Çok korkuyorum.
Karpuz nere?
Uyuyalım ya.
Kendi evini bilmiyor. Ne biçim insansın sen?
Ne karpuzu, uyuyalım. Vallahi çok korkuyorum ya. Aa, aa, ağlayacağım şimdi, hemen karpuz yiyelim.
Ben de karpuz yiyeceğim.
Ah, yemeyiz ki, canımız dolu. Ah, ah, hadi gel gidelim.
Ya crafting table'lar burada varmış.
Ha, hadi gel çıkalım o zaman. Bence gitmiştir ya. Korkmuştur bizden o.
Entity öldürür seni.
Ha, ölümsüz diyordun az önce. Nereden çıkıyoruz biz? Buradan mı?
Ölümsüz. Gel burada burada nereye?
Ha, aynen lan, aynen. <laughs> Şaşırıyorum bazen.
Oradaki ne?
Hani?
Orada bir şey vardı.
Hani?
Şuradaydı, çatıdaydı.
Çatıda mıydı? Allah kahretsin.
Evet. Ha, kaç kaç kaç.
Hemen uyuyalım.
Üst kata çıkalım.
Belki sadece akşamları geliyordur.
Belki de bilmiyorum ama sabah görmüş bizim çiftçiler.
Ya neden beni korkutuyorsun ya?
Öyle dediler ama ne yapayım?
Belki Entity de uyur.
Gel uyuyalım.
Entity'nin ikinci parti için sizden 50 like istiyoruz. Abone olmayı unutmayın.